Beyaz abim. Söyle hayatım canım. Bir daha iste bana kızar mısın acaba Ne demek haddime mi? Ya ya e, Şahan Gökbakar'dan şimdi benim bir arkadaşım var. Aynı zamanda kuzenim de oluyor. Tapıyor Şahan'ın e, Recep İvedik şeyine, karakterine. Bugün de çok içmiş, morali bozuktu. Dedim sana dedim selam yollatayım mı dedim? İster misin dedim? Recep. Recep abi. Recep abilerini istiyoruz biz. Adı ne? Ka Mustafa. Mustafa, Mustafa. Ya niye bana böyle davranıyorsun? <laughs> Hayır anlamadım ne yapacağımı. Tamam. Recep İvedik olarak. Selam. Selam. Recep İvedik olarak Ha tamam. <laughs> Mustafa dedi mi? Evet evet. Tamam. Mustafa'cığım. <laughs> güzel kardeşim. Sana buradan selam ederim. Akıllı ol. Çok fazla içme. Kendini topla tamam mı koçum? <gülüyor> <gülüyor> Recep abi, programı beğendin mi? Gayet güzel beğendim. Sen de efendi bir insansın Sağ olasın. Kişiliğini de seviyorum. Sen pek programlara çıkmıyorsun abi benim bildiğim. Genelde katılmam. He. Evet. Çağrılmadığından mı yoksa? Işte? <laughs> <laughs> Bak. Bak. Efendim. Abuk sabuk konuşup üzerimden espri yapıyorsun. <laughs> Agresifim, kompleksliyim. Ben adamın ümüğünü sıkarım beyaz et. Anladım. Recep abi en saygım sonsuz. Konuş lan. Vallahi saygım. Konuş be lan. Recep abi vallahi. Konuş lan. Allah. Recep abi. Eva... İndir elini. Ama Eval Ele abi. Elini indir. Elini. Adam ol otur yerine. <laughs> Öyle saçını Amerikan dıraşı kestirmeyle <laughs> şovmen olunmaz koçu. <laughs> Bana bir daha böyle konuş. <laughs> hayır, hayır, hayır. Abi ya, kalem tıraş açıyordun, kalem tıraş Recep'ime dik olmanı istiyorum ama ...onun gibi konuşmanı istemiyorum. Anlıyor musun beni? <laughs>